Aşağıda 1'den 30'a kadar tam sayıların yazılı olduğu bir sayı doğrusu verilmiştir. Ertuğrul ve Yaman bu sayı doğrusu üzerinde karekökü irrasyonel olan tam sayılara karşılık gelen noktaları daire içine alacaktır. Sayı doğrusu üzerindeki bu sayılardan Ertuğrul karekökün en yakın olduğu tam sayı 3 olanların karşılık geldiği noktaların bulunduğu daireleri sarı renge, Yaman ise 5'e karşılık gelenleri kırmızı renge boyuyor. Daha sonra tüm daireler arasından rastgele bir daire seçiliyor. Buna göre rastgele seçilen bir daire ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi önce karekökü irrasyonel olan sayılar dediği için karekökü rasyonel olan 1, 4, 9, 16 ve 25'i eliyoruz arkadaşlar. Bundan sonra 3'e yakın olan, yani karekökü 3'e yakın olanları sarıya boyayacağız. Yani 7, 8, 10, 11, 12 olmak üzere sarıya boyayacağımız daire sayısı 5'tir. Karekökü 5'e yakın olanları kırmızıya boyuyoruz. O zaman 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30 olmak üzere kırmızıya da 9 tane boyanmış oluyor. A şıkkına bakıyoruz. Sarı renkli olma olasılığı kırmızı renkli olmasından azdır demiş. Evet, sarının sayısı 5, kırmızının sayısı 9 olduğu için A şıkkı doğru olacaktır. Doğru cevabımız A'dır.